Tamam. Arkadaşlar merhaba. E, bugünkü konumuz sigarayı bıraktırma ile ilgili e, birkaç bilgi vereceğim size, paylaşacağım. Dünyada en çok ölüm nedeni birincisi açlık, ikincisi tütün bağımlılığı. E, dünyada her gün yaklaşık on iki bin kişi tütüne bağımlı hastalıklardan dolayı kaybedilmektedir. E, tütün kontrolü dünyada mutlaka sağlanması lazım. Bu amaçla da sigara bıraktırma poliklinikleri kurulmaktadır. Her iki kişiden biri, sigara kullanan her iki kişiden biri mutlaka bir kez de olsa sigara bırakmayı denemiştir. E, biz hekimlerin en büyük sorumluluğu da bu e, insanlara bu kadar zarar veren tütün endüstrisine karşı onları yok etmek için her türlü sorumluluğu almamız gerekmektedir. Çünkü tütünün e, hem doğaya hem ekonomiye hem de sağlığa zararları çok büyüktür. E, biz Ceyhan'da da e, sigara bıraktırma polikliniği yapıyoruz ilk açıldığından beri. E, Adana'da e, sigara bıraktırma polikliniği yapan tek ilçe Ceyhan. E, katılımlar çok fazla burada. E, bir şanslı olan taraf da şu, e, burada sigara bıraktırma polikliniğine ulaşmak çok kolay. Herkes her gün müracaat edebilir. Hem ilaca hem de e, buradaki sigara bıraktırma ile ilgili bilgilerden faydalanabilir. E, biz sigara bıraktırmak isteyen insanlara karşı hiçbir zaman ön yargılı değiliz. Sadece onların yanında yardımcı olmak istiyoruz, bilgi vermek istiyoruz. E, o yüzden e, her gün e, burada polikliniğimiz hizmet vermektedir. E, bu amaçla bizim tek şeyimiz, e, isteğimiz e, insanların dumansız hava sahasına kavuşması, e, sigaranın verdiği zararlardan, sigaranın aldatıcı reklamlarından uzak kalmasıdır. Teşekkür ederim.